Beni konuşturabileceğini mi sandın? Abi bak malı Bayburt'tan alıyorlar. Bayburt'tan İstanbul'a getiriyorlar. İstanbul'dan her yere dağıtıyorlar. Bak ben sana isimlerini de yazacağım.
Askerlik arkadaşınız mı? Neden ayağını titretiyorsun? Çünkü ayağımı titretiyorum. Allah Allah. Vallahi ben hepinize güzel güzel dualarımı edeceğim. Arkadaşlar aklıma aptal aptal şu yok 36 sayısının anlamı buymuş bilmem neymiş diye. Yani 36 nerenin plakası yazdığınız zaman anlamını az çok anlayabiliyorsunuz. Yok melekler bilmem şöyle getiriyormuş bilmem ne yapıyormuş bilmem ne örgüt mü. Vallahi salak saçma şey. 36 Kars'ın plakasıdır. Ben nerede doğdum? Kars. Bunu anlamak kadar zor değil. Yok yazmışlar ki 1900 bilmem kaç. Cellat kaç yaşında? 20. Topla 2020. Bilmem kaçla topluyorsun. Bir şey çıkarıyorsun. 2020 çıkıyor. 2020 cellat bir bilmem proje. Ya oğlum ne diyor? Kars 36 plaka bu kadar. Evet, flash haberlerde bir şey göremiyorum şu an, alttan yazdıklarınızda çok bir şey göremiyorum. Allah'ıma şükürler olsun şu evden kurtuluyoruz vallahi. İyi ki varsın güzel kalbim. Teşekkür ediyorum canım. Huby nereden aldınız? Huby gökten indi. Gökten, Hubi'nin zaten anlamı gökten düşen uzaylı parçası. Niye bu evden gidiyorsun abi? Arkadaşlar bu evde olmayan kalmadı zaten. Her şey oldu. İnsanlar mı bayılmadı, burunlar mı kırılmadı, her şey kan, revan, camlar, çerçeveler, her şeyler bu evde oldu. Ben bu evden bunalıyorum, sıkılıyorum. Anam kadın olmasa ben bu evde bir dakika daha durmazdım. Komşuları rahatsız edelim yazmış. Çok ayıp. Asla öyle şeyler yapmayız arkadaşlar. Asla komşularımızı rahatsız etmeyelim. Ayağım titredi diye şimdi bundan da bir ima falan bulundular. Bilemiyorum. Tepki Kore'yi izledim mi sen vardın? Ya Tepki Kore'nin o videosuna baktım da bugün sabah baktım sanırım. Bir baktım yani. Güzel. Ay hala kelepçe deyip duruyorlar. Ay. Böyle olmaya devam ederse kelepçenin kime takılacağı çok belli oluyor. Ayağınla el hareket çekiyorsun o yüzden. Aynen ayağımla el hareket çekiyorum. Aynen kardeşim. Ayağımla el hareket çekiyorum. Evet çok haklısın.
Hubi. Hubi, Hubi, Hubi can. Hubi, Hubi, Hubi can. Aha şapkan düştü. Aha şapkan düştü Hubi. Aha da şapkası düştü. Hastalığım geçti geçti. Hastalıkta pek bir şey kalmadı neredeyse. Dudağım çatlak sadece, dudaklarım. Böyle arkadaşlar, bugün yayın çok uzun olmayacak. Zaten yarın da şeyiniz yokmuş. Rahat rahat gidin uyuyun. Ben de videoyu geç attım zaten. Bakalım saat kaç oldu. Saat zaten 12'ye geliyor. Gidin rahat rahat uyuyun. 00.00'a girek. Size sarılayım, kocaman öpeyim. Sonra yayını kapatalım. Yarın da gideyim erkenden videomu çekip hazırlayıp saatinde atıp yayınımızı açalım. Kibrit çak hayallerim yansın. Ama sesim düzeldi ya. Ya uf ya. Video çekerken sesim düzelmiyor. Ne söyleyecektim biliyor musunuz? Bak şöyle ne söyleyecektim? Şunu söyleyecektim. Bak bak şunu söyleyecektim. Unuttum lan. Neydi? Nasıl olsa döner dünya. Bunu söyleyecektim. Vardı ya o. Şimdi akorlarını unuttum. Bir yalan eksik, bir yalan fazla. Nasıl olsa döner dünya. Neyse, attığımda dinlersiniz kardeş. Ama bunu atar mıyım bilmiyorum. Aa, ben niye yapmıyorum lan? Yarın bu olay molay bir sürü bir şey var ya. Onun hakkında komik şarkı yapmayayım mı? <laughs> Yayında söylerim. <laughs> Evet.
Şarkıyı sonuna kadar söyleseydin bari.
Çok sevdiğim değil, bilmem en Yanarım seni gördüm her gün, içten içe kanarım, kara gözlerin beni nasıl yaktı sevdum, hallarından bellidir seni ne çok sevdim. Of yüksek dağlara doğru. Neyse şımarmayın lan. Şımarmayın, daha da söylemem. Ve birden birden geldi. Durduk yere geldi. Tam oraya koymuşum kapıyı, oradan geldi. Huh. Yok mu dünyada sevip de söylemeyen? Oo, onu da söyleyebiliriz aslında. Artvin'den selam. Aleykümselam Artvin'e. Buradan benden de selamlar. Ağlamayın lan. Bir saniye şarkı söyledik hemen ağlıyorsunuz. <laughs> Ay ama hı. Cellat dis yap lütfen. Biri sana küçük dudaklı dedi. Bana küçük dudaklı niye der durduk yere bir insan? Onun da demek ki dili çok uzunmuş ki ta bana kadar uzatmış dilini. Kara değil ya. ÖDC FC seni çok seviyor. Ben de çok seviyorum onları. Bebek sesiyle video gelsin. <laughs> Eskişehir'deki şeye de gideyim. Tuvalette de video çekeyim. <clears throat> Dudağım, arkadaşlar dudağım çatlamış, çok kötü. Acıyor. Bu da Bepanten. Yanlış bir şey anlamayın. Ha bakın. Bepantol attım. Bu da reklam gibi oluyor ama reklam değil. <laughs> Bepantol param ver. Yarın yayın kaçta? İnşallah Allah'ın izniyle, inşallah kardeşlerim, mümin, münafık olmayan kardeşlerim. İnşallah 21.30'da videomu atıp sonra o yarım saat sonra da yayınımı açmayı planlıyorum inşallah kardeşlerim. Gürcistan'dan selamlar, aleykümselam. Arkadaşlar son videoda Huby o Huby. İsmi Huby. Ölümü göze alarak en güzel aile olduk. Valla aile... Valla çok iyi. Aha. Neydi? Zoru seçtik. Neydi ya o laf? Zor. Unuttum. Unuttum ismini. Zoru seçtik mi? Neydi? He, Rus diyorum. Ya o salak salak şeyler söylemeyin ya. Gösterdik bir Bepantol Bepantol diye yani. Bepanten'in şeyi dudak kremi yani. Dudağımız kurumuş, ne yapayım? Beni zorla hamster yapmaya çalışıyor. <laughs> Derdin, çok büyük bir derdim var. İnşallah Allah'ım derdine derman bulur. Sırf edit yapalım diye laf sokuyorsun. Vallahi yok, ben laf sokuyorum, edit oluyor. <laughs> Yayın ışık hızında yes. Dedim benim derdim, benim derdim bana yeter.
Korona.
Açın elleri arkadaşlar. Açın elleri. Ben açıyorum, döküyorum. Şimdi sıra sizde. Oo, aç elleri aç. Arkadaşlar 25.700 kişiyiz. Sonra maazallah bak. Açın elleri. Elleri aç. Aç elleri. Aç elleri. Oo, yaradana kurban. Evet evet. Böyle yapıyorsunuz.
Allah tekrarını nasip etsin.
<laughs> Türk Hanım'dan inciler. Berk bir gün ne oluyor biliyor musun? Annem cenaze evine gidiyor. Çıkarken de diyor ki Allah tekrarını nasip etsin. <laughs> Ulan ya. Tülünden inciler.
Harbi ama.
Ulan ya. <laughs> Herkes nasıl gülüyor. Evet. Türk. Vallahi Türk böyle ne yapacaksın? Türkçüm Türkçüm. Çok oldu. Evet çok oldu. Avusturya'dan selamlar. Türkiye'den selamlar. Nefret şarkısını söyle. Söyleriz. Arkadaşlar zaten saatimiz yavaş yavaş 7 dakika sonra artık vedalaşma vakti geliyor. Abi asla bırakma, tamam. Tamam. <laughs> Abi asla bırakma, tamam. Arkadaşlar dünya kadar kargo birikmiş. Dünya kadar kargo birikmiş. Haberiniz olsun. Dünya kadar kargomuz var. Evet. Dünya kadar kargomuz. Bak şimdi.
Böyle bir durum. Siz gördünüz mü defterimi, yazdım defterimi? Dünyanın en iyi babası, altta da Özgür Deniz Cellat yazıyor. Dünyanın en iyi babası Özgür Deniz Cellat. Yes. Açalım bir iki tane, hem kafa dağılır. Valla kafa dağılır, evet. Çok güzel olur. Üzdün herkese yazmış. Ya he he kardeşime böyle yazarak da millete he, evet beni de üzdü, he, beni de üzdü, he he aynen aynen. Bak yarın şöyle bir maske var. Bu kitap çok, bu şey çok güzel ya, küçük defter. Böyle hatırlıyorsunuz zaten, açtım. Ama yani ama çok güzel vallahi, çok. Gözlüğümü takarım. Efsane geri geldi. Oy oy Trabzon. Bu çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Böyle kafa atmak istiyorum. Şöyle 3 tane maske var. Ya yarın ama ya of, her yer kapalı. Ben niye sürekli bunu takıp tutuyorum? Kapalı kapalı. Kapalı kapalı. Bunu yaparız yarın. Bu ne maskesiymiş?
Beni konuşturabileceğini mi sandın? Abi bak malı Bayburt'tan alıyorlar. Bayburt'tan İstanbul'a getiriyorlar. İstanbul'dan her yere dağıtıyorlar. Bak ben sana isimlerini de yazacağım onu. Beni konuşturabileceğini mi sandın?
Bu da benim mesleğim GTA Vice City. Testim nice, takımım Nike. Gelemem abi, sana başka veremem abi. Tek de kuş, masada kuş yeni yersiz buz. Sana zor gelir
Sürekli derler izler. Bebek doyum şeyim ben. Çakallıyız evet, üstümüze ilgiler.
Ölüler gününü kafana tak. Dünyada en zengin mezarı kal. Yenilmez güç için bin adım at. Bütün gün volüm iş dört kere bay. Çarşafı boyunca havada.
Sen bana iskelet mi diyorsun? Sen bana güçsüz mü diyorsun? Yani ben sana şimdi gücü göstereceğim. Sen bana iskelet mi diyorsun?
Bu ne? Bu sadece bir başlangıç.